Şimdi şu yandaki patlangaçları patlatırsam bunun kalkanını kırabilirim. Kalkan gitti. Bir daha gidecek şimdi. Bu yandakilerden kurtulduk. Şimdi kaç puanım var? 2. Bu 2 puanı yakma etkisini vererek kullanacağım. Bu şu an 3 turluk yanma etkisi aldı. Ateş direncini zayıflatalım buradan. Q ile.
My sword is death.
Tamamdır. Şimdi ateşe karşı zayıf. Burada ne yapacağız? Q ile vuracağım. Üçlük. Ama öncesinde bir puan da ateş ederek kullanayım. Şurada zayıf noktası var. 374. Şimdi Q ile bayağı vurduk. Bir de yakma etkisi var. Güzel.